What's good?
IShowSpeed'in 10 milyon dolarlık evi mi varmış?
He. Öyleymiş.
YouTube, y'all. I finally bought me a house up in my hometown, Portugal, you know what I'm saying, chat?
Dün bu eve SWAT'lar geldi, gördün mü amına?
Hit everybody that like and sub button.
Kurgu hepsi ya.
I'm about to give you guys a house tour.
Çok merak ettim.
This is my first house that
Oğlum Show kaç senedir yayıncı? 2 sene oldu değil mi? 2. 2 oldu yani.
I bought. So everybody hit that like button and subscribe to the channel.
2'dir yani. 3 mü?
All right. Now this is my room, chat. This is my room. You feel me?
Benim odam diyor işte.
Got my boy Buggy right there. Got my boy Gotti, Usopp, Luffy, Sanji. You know what I'm saying? I'm not done, like chat. I'm not really done decorating my room because I just got it a day ago. Look, show that a little saying.
Yakalayamaz ki Türkçe bence.
Got my boy Luffy. Got my boy Luffy. You know what I'm saying? Chat, this is my room.
You know what I'm saying?
Ne var sen?
That's just chat. It might be a little dirty, okay? Because chat, I literally just, like I said, I just moved in like 2 days ago. Boom, mini refrigerator.
Sikikmiş.
Boom. That's my closet. Here. Maybe here, turn, here, turn, turn, here.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu IShowSpeed abi şey değil miydi ya? Bundan önce bu evde yaşamıyor muydu? Yeni ev mi burası? Ev hep böyleymiş gibi geliyor bana.
Bundan önce
Arka planı böyleydi hep adamın.
yok be ya.
Yeni mi bu? Vay amına koyayım, 10 milyon dolar.
Bundan önce annesiyle yaşamıyor muydu?
Ha.
Ay be, annesini bırakmış, gördün mü 10 milyonluk ev alıp.
Okay. This is a closet. I haven't used this one though, cause this is too much of a
Vay be. Ha yeni iki. Ha bu yeni taşınmış. Tamam.
Yazık ya.
fucking closet.
Anladım.
Then this one right here.
Hala Metropol daha iyi şu ana kadar.
Aynen.
That's just I haven't brought all my shoes and shit yet. But yeah, don't chat. Yo, chat.
Ne kadar az ayakkabısı var.
Is my shoe game ass, y'all? Yes or no? I didn't get to bring all my shoes because it was
Ananı.
Kanka bu niye böyle ayakkabılar giyiyor ya?
the suitcase was too heavy, y'all.
<laughs>
Let me know, chat, if my shoe game is ass, y'all. Rated 1 through 10, y'all. Is my shoe game ass?
Seneye şöyle bir ev alayım ya.
Oğlum IShowSpeed 18 yaşındaymış.
Evet, büyük değil ki IShowSpeed.
Kızcı sen kaç yaşındasın?
20.
Gerçi bir şey söyleyeceğim. 18 yaşında ben de Maltepe'ye çıkmıştım da adam 18 yaşında ne?
Kanka aranızda fark var şimdi. O 10 milyon doları verip almış. Sen kiraya çıkmıştın.
He evet. Yeni Reşit o adam.
Eray, senin de sikini açman lazım.
Ben pipimi açacağım.
Doğru diyor.
Is it ass, chat?
İşte açman lazım.
Maltepe'yle bura bir mi? Maltepe daha iyi oğlum.
All right, let's get out. Okay, now go down to continue my room. That's, I don't know what that spot is. That's just a regular spot. Then you reach the bathroom.
Bu ne ama?
You feel what I'm saying?
Evin arasında dinlenme tesisi var amına koyayım.
Bu onunun amı.
Keep that deodorant.
Oy.
Never must. Never must. Wait, I need to probably put some up.
Bekle.
Never musty.
Yeah.
That's the shower.
Bak bu işte keyif işi, anladın mı?
You go in there. Show them the shower. Show them the shower. That's the shower.
Abo.
And this is the bathroom.
Kızcı aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Right there. That's the bathroom.
Sekslik mi?
You don't gotta see too much of that.
Oo.
All right, now this is where you get out of my room now.
<laughs> Bir dakika.
Evet, aynı şeyi düşünüyorum.
Get out of my room. Go. Walk. Come on.
Oğlum ya Kanuni Sultan Süleyman'ın vardı en son.
You Like I said, chat, it might be dirty because chat, ordering shit. You know what I'm saying, chat? It's, you know, like chat, you gotta order shit. This is when you come in. Then it's a little room right.
Push it. Yeah, push it.
It's a little room right here. This is just a.
Yeah.
I don't know, bro. I might never use this room, to be honest. Like,
Bu oda ne mesela? Alo, hoş geldin Evan.
Alo, Ebom günaydın.
This is like a I don't know, a Dr.
Parçaları ne yapıyorsunuz?
Medusa
Oğlum adam toplantı odası yapmış bir de kendine lan.
fucking room. I don't know. All right, then. All right, you come in. This is a dining room. This is basically a living room. This is the living room. This is the living room.
O da bilmiyor ki kanka, anlatırken bir şeyler uyduruyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben neyin hastasıyım biliyorsunuz mu? Bu evler böyle yüksek taban oluyor ya.
Yüksek Evet Of.
Çok ferah ya. Vallahi bak.
Oğlum bu çocuğun evine daha yeni FBI baskın yaptı ya.
Oh, this is the bar.
Ama abi bu evin camları silinmez ki ya.
Ya sen geri zekalı mısın hızlıca? Adam 10 milyon dolara ev alıyor. Kendi mi silecek amına koyayım onu? Sen ne Lan
Abi çok, çok yüksek değil mi ya? Sen camı görmedim ne kadar yüksekti.
Right here, where you going here?
Ya videoyu izlesene kanka, benim canımı sıkma ya.
Yemek sepetinden de poğaça söylüyordur değil mi?
Temizlenmez bu ev.
Yeah, Hey, I never even been.
Bu çocuğu seni.
Bu ne oğlum?
This is fucking creepy. All right.
Aa bu ne biliyorsunuz mu? Alkol asansörü.
Hayır lan.
Alkol asansörü ne ya?
Alkol asansörü.
Ya şey işte ya, şarap.
Alkol asansörü. Şarap asansörü.
Mahzen.
Mahzen,
Niye alkol asansörü olsun ya?
<laughs> Alkol asansörü.
Okay, you get out of here.
Yer altında mahzeni var, şarapları yer altında tutuyor.
Detergent room right here. And
Çamaşır odası.
Ha bırak çıkmış.
Oo.
Should I give a little bitch press for the?
Niye dışarıdan kilit?
You know what, bro? You know what, chat? Let me give a little bitch press.
I don't know how good
Kapı içeriden kilitleniyor kanka.
Kapı içeriden kilitleniyor abi, sen salak mısın?
It should be not dropping it all, so.
Oh, you not dropping it?
But I don't know what it looks like over there.
So let me give a little bitch press for the stream real quick. Let me get a little bitch press for the stream.
Bas oğlum.
Yeah! Yeah! Let me give out 7 for Ronaldo. 6.
Bir daha gitti.
Kanka tek sende olmuyormuş demek ki.
Drop var abi.
Devam edelim.
All right, that's where I'm gonna be walking around. Then you come in here.
Evin her yerinde bir çamaşır makinesi var.
Vay yarran koşu görüyor musun?
Kitchen. Speaking of kitchen, I need some water. Where's the water at? In here?
Adam da evi bilmiyor bu arada. Bak adam evi tam olarak bilmiyor harbiden.
This is the kitchen, chat. We don't have enough food, unfortunately. And this is the pantry.
Daha az önce salonda duymadım ben.
Pantry right here. Boom, big pantry.
Salon galiba burası.
Chat, how y'all liking it so far?
I think it was lagging in the gym.
Seccade yok evde abi, hayır.
Okay, continue the house tour. Come over here. This is the, I think chat, this is the other living room right here. This is the other living room. Then in here, that's just another bathroom right there. And this is like a movie. I think this is like a little movie thing where you can like watch movies because like you got the movie speakers. Now, chat, let's go upstairs now. Come on, baby.
Bu arada 10 milyona göre o, yani ev güzel bu arada ama odaların içi çok küçük değil mi? Ben mi?
How y'all liking it so far?
Daha üst kata çıkmadık abi.
Belki daha dur harbiden bir çıkma ama odalar çok küçük gibi amına koyayım. Dur bakalım bir belki yukarı bir çıkıyor, dur şimdi anlarız biz. Burası salonu çok güzelmiş bu arada.
Kanka, değil mi Eray?
Salon değil, lobi gibi duruyor.
Konumuna da fiyat biçmen lazım.
Evet, konumu da önemli harbiden.
Neresi ki?
Anlayış konumu nere lan?
This is one room.
Metrobüse yakın mı?
Right here. Boom. Chat.
Los Angeles'ta mı?
The reason why I like this room so much, because look at these balls, bro. These balls are so fucking fire, bro.
GTA'nın orası işte.
Like, I wish they had this in my room when I got it, bro. They got like fucking Chelsea and Brazil and Bayern and Barcelona and shit. This is one room, and this is this one another extra room. Boom. This is like a girl room. Boom.
Girl room mu?
Come back over here. Another room right here.
Siktiği kızları oraya mı atıyormuş?
Boom.
Nasıl
Then, let me show y'all outside. Come on. My favorite is outside, chat. That's my favorite.
<laughs>
Outside. Chat, this is chat. I'm in Portugal, chat.
Abi 100 milyon euro alacaksın ama bu adamla evleneceksin, evleneceğim. Oğlum bu adamla niye evleniyorum amına koyayım?
I bought a house in Portugal, y'all.
Şart o. Koşulu.
Lisbon, Madeira, Portugal, y'all.
Bir de 100 milyon euro nasıl bir para sen biliyor musun?
Kanka ben bu arada evlenirim, 100 milyon euro olmasına gerek yok. Siyah baba evlisin amına koyayım adamla.
Alright.
Of ya, bu manzarayı her sabah gördün hayal et Eray.
Şimdi bir dakika dur şu şarjını değiştiriyorum hemen. Bir şey söyleyeyim mi? Bahçe çok sağlam duruyor ha.
Sade ve güzel.
İşte annen.
Bir şey söyleyeyim mi? Öyle ev gereksiz bence.
Huzurlu bir büyüklüğü var ya.
Bir artı bir neyimize yetmiyor.
İnsan insana yabancılaşır bu evde.
Kanka burada kalabalık
Görürsen yabancılaşırsın kanka.
İşte anladın mı?
Aga ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Şuraya geleceğiniz böyle. Buraya bir nargileler falan böyle bir. Ondan sonra hafif burada bir çıtır bir dedikodu burada. Olay budur amına koyayım ya.
Sonra da gece havuza.
Onunun amı bu bahçe ne oğlum?
Havuz büyükmüş lan.
Lan havuz değil, bahçeye bak bahçeye. Bahçe çok büyük.
Havuz küçük kalmış bahçeye göre.
Havuzun üstünde jacuzzi mi var lan?
Yemek sepetinden şey mi yapıyor, sipariş mi veriyorsun?
Should I jump in the pool for the stream? But yeah, all right, come on. Let me know. All right, this is the outside. Outside is great, bro. Beautiful. Hey, beautiful, bro. We got a hot tub, This is bro, I really love the backyard, bro.
Jacuzzi var havuzda niye?
Ohio'daymış bu arada.
Oya ora nere ama?
Oy oy.
Küçük havuz da var hızlı için.
Mescit nerede hocam?
Hocam burası kıble nerededir acaba ya?
Kıble <laughs> dünyanın her yerinde aynı.
Ballon d'Or mu? He, normal topmuş olarak.
<laughs> Ne balon d'Or.
Chat, should I jump in the pool for the stream?
Atla atla.
Should I jump in it?
Lan bakkaldaki 5 liralık top değil mi o ya?
Bak.
Ne yapıyorsun? Oy korktum.
Want to do a backflip?
Oo, ev güzel duruyor bu arada ha. Ev güzel.
Çok güzel.
Ev güzel aga.
Don't dive though, because it's only like 5 feet, 6 feet.
It's 6 feet.
Havalı bir ev yani.
Burada var ya ne parti.
Mesela burada adamlar bir parti marti yapar, anladın mı? House party olayı burada on numara sarar mesela. İşte olay bu.
O kafası vursa.
Chat, backflip or regular jump?
Niye çanta var lan şeyin içinde?
<laughs> KCP eski ev.
My shit.
Abi o ışık.
Parasını saklıyor kahve orada.
Oğlum boynunu kıracak lan, su çok derin değil. Az siktir. Oğlum bak.
Derin derin.
Show Speed'e yazın beyler.
Dur dur biraz daha burada.
Oğlum bu adamın götü niye böyle amına? Göt mü kasmış bu adam?
Backflip or regular jump? What they saying?
Değil mi ya?
I don't know. It's over here.
Atla la sen de.
Backflip or regular jump?
Derin mi? He. 6 feet'i nereden gördünüz lan siz?
Dedi ya.
Ha dedi mi? Pardon. <laughs> Ben çeviriye bakmıyorum ki amına koyayım.
They say jump in. Okay, come on. Fuck it,
O omurgayı kırıyordu ha beyler.
Ufak yandı ama.
Holy shit! Holy shit! Oh, bro, my balls. Oh, shit.
Şaşırdın mı?
Holy shit! Let me get out. Holy shit. Fuck.
Hoş geldin iShowSpeed.
Yo Search.
Sercan yeni evin hayırlı olsun.
Yo!
Bro, damn!
What's up mate?
Yo!
W's in the chat. Anyways, y'all.
Sercan'ım.
Ha.
Bak adam 10 milyon dolarlık eve çıkmış. Sende şu an ev durumu ne? Maltepe'de senin mi ev şu an?
2,5 milyon benim.
2,5 milyon mu? Vay orospu çocuğu.
Hit that like and sub, y'all. That's it for the house tour, y'all. Let me know if y'all like the house tour, Jack. Yes or no, bro?
Oğlum yanlış çeviriyor aşağıda.
Let me know if y'all like it, yes or
Zaten.
Evet.
Vay be.
Gerizekalı.
Baba hayırlı uğurlu olsun. Umarım herkesin istediği evini, istediği arabası, istediği bir şey olur hocam.
Bu arada evi satın almamış benim bildiğim.
İnşallah.
Nasıl?
Evet, ben de kiralık diye biliyorum.
Kiralık diye
Ya sen ne izlettiniz bize ya?
Ama evin değeri 10 milyon euro.
Yıllık kiralık. Yıllık kiralık diye biliyorum.
Ben de amına koyayım şu an 40 pardon 20-30 milyonluk evde oturuyorum.
Doğru diyor. Harbiden lan Eray.
Ama evin sizin olmadığınız için arkadaşlar şimdi.
Allah Allah. Ben de amına koyayım o zaman gideyim bir tane villa ev benim diyeyim o zaman.